Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle ekran kaydını nasıl alacağınızı göstereceğim. Buraya Mobizen yazıyorsunuz. Şu an benim kullandığım uygulama. Mobizen yazdıysanız buradan Mobizen ekran kaydedici, bakın şöyle yüzünü de göstereyim bu şekilde. Bunu aç diye tıklıyorsunuz. Ondan sonra tabii ki şu anda bu bende yüklü olduğu için bunu aç dediğinizde bakın şu şekilde ayarları gösterecektir. Mesela benim burada kayıt aldığım videolar gibi. Burada ses dış, mesela dış iç sesi, cihaz sesi bu şeyde yapmıyor. O yüzden sorun olmuyor. İç ses diyor. Dış ses eğer şey yapmazsanız, etkin hale getirmezseniz sesinizi duymazlar. Çizme için şey gerekiyor. Premium Mobizen. Ondan sonra dili buradan ayarlayabiliyorsunuz. Yani bu da Mobizen'in şey oldu yani. Bakın burada 100 kam diye yerine tıklıyorsunuz. Mesela ben buradan kare yapamıyorum. Çünkü kayıt dışında yapamam. Şu an bende gördüğünüz gibi daire şeklinde benim yüzümü görüyorsunuz. Ben daire daha çok sevdiğim için bu şekilde yaptım. Onun dışında siz de şu şekilde burada çektiğiniz fotoğrafları da görebiliyorsunuz. Mesela bakın burada benim çektiğim videolar. Burada da Mobizen'in kendi çektiği videolar var. 3 farklı şeyden oluşuyor. Ayarlar modu, en büyük depolama. Burada cihazın toplam ne kadar şey vereceği 35 GB şey yapıyormuş. Ben de genelde çok şeyini editör başlayında mesela buradan ayarlayabiliyorsunuz. Mesela bakın buradan bir öğe seçiliyor. Mesela ben bunu şu anda bu şekilde yapıyorsam, bakın gördünüz mü? Orada da benim yüzümü görebiliyorsunuz. Burada ayarları gösterebiliyor. Burada durdurmak diyeceğim size. Burada yapabiliyorum. Kayıt yaparken stabilleşmeyi açmak için daha ilerlememiz lazım. Mobizen'in YouTube'un abone, bakalım abone miymişiz? Ben değilim herhalde. Bakalım. Mesela burada en son iPhone 15 renk değişikliği var.
iPhone 15 Pro'ları
Buradan Mobizen ekran kaydedici yerine bakıyoruz. Mobizen dokunma eğitimi, bakın 688 bin abonesi var. 1 milyon abonesi bile yok. Tabii ki de bu kanala abone oluyoruz şuradan. Siz de abone olun ki daha fazla şey sahip olun.
Ondan sonra buradan kanalıma tıkladığınızda, ERTOYUNCU adlı kanalıma tıkladığınızda, benim tabi başka kanalım da var ama şu anlık onda abone yok. O yüzden bu kanalı gösteriyorum sizlere. Burada video kuruyoruz. Onun dışında gördüğünüz gibi burada videoları yönet diyebiliyorum. Çünkü benim kanalım zaten biliyorsunuz. Burada videolar çekiyorum. Bundan sonra videolarımda yüzümü görebileceksiniz. Burada shorts videolarım var. Şunu çaldım. Bu arada burada benim vücudumun tamamı gözükmüyor. Bakın şöyle tamamını gösterebilirim ama şu an sadece kafam gözüküyor. Canlı şeylerim yok. Kanallarımı da göstereyim hemen arkadaşlar size. Bu arada şu an ben elim dokunmuyorum. Bakın. İki elim de burada. Kendisi gelecek. Evet. Burada gördüğünüz gibi ben bu kanallara aboneyim şu anda. Levinho falan abonelerim de var. Mr. Beast Gaming var. Mr. Beast'in orijinal kanalı yok ama yok varmış. YBJ var, Mr. Race var. Hepsine aboneyim. Bu arada arkadaşlar bu kanala abone olmanızı tavsiye ederim. Eren, o da benim bir arkadaşım. Videonun konusuna çıkıyor. Gördüğünüz gibi burada 8 abonesi var. 4 videosu var gördüğünüz gibi. En son videosunu bir ay önce paylaşmış. Bunda gördüğünüz gibi 3, 4, 5 kişi izlemiş toplamda videolarını ama 8 abonesi var. Annesiyle babasını abone etmiştir büyük ihtimalle. Kanalında böyle videolar yapmıyor ama bir de ben aboneyim. Zil şeyini açtım. En popüler yaptığı video arkadaşlar. En son yaptığı popüler video. <laughs> Yalnız popüler videosuna baksana. 1, 1, 1. Bunlar popüler olmayanlar. 2 görüntüleme, bu popüler olan video. Ana sayfa zaten videoların hepsinde. Arkadaşlar kısaca Mobizen'in yararları bu şekilde. Bakın burada istediğiniz şekilde. Ha, ne oluyor? Yeni abonem teşekkür. Ha. <laughs> Aboneyim değil mi ben? Böyle herkesi paylaşıyorsa çok iyi ya. Büyük ihtimalle videoyu da kendisi like atıyor. 385 kanalım kötü olsa da video atarım. Yine neredeyse denk şeylerimiz. Yorumlarda o mu atmış acaba yorumları da? Birbirimizle anlaştık, abone olduk.
Güzel. Neyse arkadaşlar, bu videodan da bu kadar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bu videodan zaten bu kanalda abone olmanızı size öneririm. Kanalın adını falan vesaire zaten biliyorsunuzdur. XX ailesi, ERTOYUNCU. Şu an benim kaç abonem var? Orada 396 gösteriyor. Birisi o yok. O aboneyken 396 olmuş. Şu an kaç aboneyim? Artmış mı yani? Ona bakıyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. 398 olmuş. Arkadaşlar ha gayet 400 abone olacağız. Hadi görüşürüz ve 170 video olacak bu videoyla beraber. Neyse görüşmek üzere. Bay bay. Dediğim gibi bu kanala abone olabilirsiniz. İyi bir kanal. Kanalı kötü falan değil böyle şey yapmış. Shorts videoları falan var. Benden daha az videosu var. Güzel videoları var yani. Burada ona da abone olabilirsiniz. Görüşürüz. Bay bay.